Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı bereketli günler. Ben Yemlikci Erkan. Yine görmüş olduğunuz gibi bir müşterimizin daha yemlik siparişlerini gönderiyoruz. Bugünkü yemlik siparişlerimiz Şanlıurfa merkeze gidecek. Bir adet kitleme, iki adet de yoncalık. Görmüş olduğunuz gibi tırımıza sardık. Allah bin bereket versin. Abimiz zaten paramızı dünden yatırdı. Bir tane de yemlik burada var arkadaşlar. Şuraya koydular. Görmüş olduğunuz gibi ucu gözüküyor. Şunun üzerine koymadılar. Araba çizilmesin diye. Araba çizilirse olmaz. <laughs> Allah Allah korusun, inşallah öyle bir falan bir şey yoktur. Arabada da çok kötü. Görmüş olduğunuz gibi bir müşterimizin daha siparişini gönderiyoruz. Şanlıurfa merkeze gidecek arkadaşlar. altmış üç plaka bakın. dokuz dokuz on sekizdi. Kitleme sistemi. Abimiz internetten. Bunun hepsi Şanlıurfa'ya gidiyor arkadaşlar. Şanlıurfa nakliyesi. Şanlıurfa var, Mardin var, Hatay var. Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Türkiye'nin her tarafına göndeririz. Göndeririz yani. Allah demin de Şemdinli'den aradılar. Bakın inanmıyorsanız göstereyim. Nerede telefonum? Rengini açayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, mecbur iki tane telefon kullanıyorum. Bakın. Şemdinli. Şemdinli dört yemlik istiyorlar. Şimdi gelmişken ona da bir nakliye bakacağım birazdan. Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Burası İzmir Pınarbaşı Kamyon Garajı. Görmüş olduğunuz gibi nakliyecimiz Allah razı olsun. Uzaya bile diyor, nakli, siparişini alsan diyor göndeririz diyor. Sıkıntı yok.
Altı üstü iki tane kaptım, bir tanesi var.
Kardeşim bizim işimiz böyle.
Mecbur ne yapalım?
Aynen. Burada şimdi haksız mıyım kardeşim? Re- reklamsız iş olur mu?
Yok abi, olmaz.
Reklamsız iş olur mu? Adam bunu görmeden sipariş veriyor. Bak adam bize güveniyor ki demek ki adam bize parasını yatırıyor, gönderiyoruz. Allah bin bereket versin.
Bize, bize
Bugün bir tane gider, yarın bakarsın bin tane, bin tane göndeririz. Benim amacım oradaki millet görsün ki beğensin.
Zaten o taraf hepsi boy.
Ee, değil mi canım? Millet görsün ki beğensin. Beğenmediği malı almasınlar. Bu oraya numune gidiyor şimdi Şanlıurfa'ya. Orada gören herkes isteyecek Allah'ın izniyle.
Ali. Makineyi al gel. Hangi makine bu? Ne gergi makinesi, hangi makine?
<laughs>